Sonunda Skibidi Toilet bölüm yetmiş geldi. Şu an üç yüz elli bin kişiyle hep birlikte izleyeceğiz. Hatta chat'e ben de bir şey yazayım, dur hızlı. Eren Army'yi yazıp yolluyorum arkadaşlar. Eren Army bölüm geliyor. Bakın biz de buradayız. Eren Army bebeğim. Oo, bizimkiler burada. Eren Army'ler geliyor. Buradayız, tetikteyiz. Let's go. Let's go bebeğim. Size güzel bir haberim var. Kız arkadaşıma Skibidi Toilet izlettim. Bölüm iki gelecek. Tuğçe'yi az önce bıraktım. Koşa koşa eve yetiştim. Yüksek ben bu cuma on sekiz sıfırda kız arkadaşıma Skibidi Toilet izlettim. iki gelecek. Eren Army'ler geliyor. Bak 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 bak. Eren Army spam. on, beş, dört. Her şey kayıtta mı? Kayıttayız. üç, iki, bir ve sıfır. Skibidi Toilet bölüm yetmiş part bir. Uzun zamandır bekliyoruz bunu. Ne, neredeyiz? İçeride miyiz, dışarıda mıyız? O spoiler'daki Titan kameramanın kullandığı teknolojiden dışarıdayız. Arkadan giriş arıyoruz. Ne yaptınız lan öyle? Squidward'lar fena saldırıyor. Oha! Red, R G B, kırmızı güç. Artık kameramanlar da kırmızı gücü kullanabiliyor. Ve artık roketmenimiz var. Hatırlarsanız bir önceki bölümde roket takmıştı hepsi kendisine. Yarın on sekiz sıfır sıfıra mükemmel bir teori videosu gelecek. Uzun zaman sonra. Oha, onun ölüm takviyesi geliyor. Değil mi bebeğime? Kaç dakika olacak çok merak ediyorum. Çok aksiyonlu başladık. İçinden geçiyor. Pop kameraman ne yapıyorsun? Oha. Çok güçlü bir şey. O ne? Oha, full armorlu roket atan Skibidi Toilet. Hiçbir şey işlemiyor. Full armor basmışlar. Ona öyle ölüm makinesi. Dört tane füze atıyor. Bir dakika, büyük bir patlama oldu. Herkes oraya bakıyor. Ne oluyor? Bu da kim? Titan kameraman devreye giriyor. Acır mı? Acımaz. Her yerinden öpüyorum seni Titan kameraman. Her yerinden. İşlemiyor, işlemiyor. Oha. Upgrade'in babasını almış. Triple bir şekilde Blue Core'u kullanarak ateş ediyor. Burada bitmesin bu. Saçma sapan hareket yapma. Kamera bakıp böyle yapacağını sandım. T V Man ışınlanan koluyla uzaklardan geldi, göklerden geldi, indirdi. Speaker Titan Man ne güzel bir bölüm lan. Bütün titanlarımız burada. Omuzum lekelenmiş, lekelenmiş. O terörist bakacağız. Sersemde söyledi. Ve artık Speakerman de heal basıyor. Hatırlarsanız geçen bölüm basmamıştı. Oha, dili gücü verdi. İman gücü verdi, dili gücü verdi. Döne döne vuracak, döne döne vuracak. Hazır mısınız? O ne lan? Ölüm sesi. Aaaa bebeğim.
Neler oluyor? Neler oluyor? Bu nasıl bir bölüm? <laughs> Titan Cameraman asit silahını çaldı. Etrafa bakmaya çalışıyorum. Speaker Titan Man delirmiş Süpermen'e bağlamış. Dönü dönü vur, dönü dönü vur. Önceden de bunu yapmıştın, dönü dönü vur. İşte bu, işte bu. Herkes bunu bekliyordu. Mevlana öz Mevlana gibi döndü. Oturduğu yerine izlediğiniz şov mu değil mi dedi. Yakışıklı Speaker Titan Man. Genç kızların sevgilisi. Evet. Yüksek ihtimal sen benim adamımsın, bebeğimsin dedi. Bir dakika. O ne lan öyle? Lan D J Skibidi Toilet'e ne olmuş lan öyle? Abart. Astro Toilet'ler geliyor. Annenin elini öpeyim. Dışarıdan gelen bir mavi korum manipüle edebiliyor. T V Titan Man'den kaçabiliyor. Astro Toilet'ler sonunda geliyor. Burada bitme. Burada bitme, vururum. Türkçe konuş. Düz konuştu sanki. Annenin elini öpeyim. Bütün silahları, bütün R G B teknolojisini manipüle edebiliyor. Bütün insanlar şok. Kızdığında ne yapacaksın? Manipüle ediyor seni, ne yapacaksın? T V Woman sizin patronun içinden geçtiler. Koluna bıçak sapladılar. Ne ulusu ne ulusu. Baylar bayanlar siz önden buyurun. Arka girişi bulduk. Destek kuvvet geliyor diyor. Aslan parçaları da. Bunlar yukarı mı çıkıyor lan? Niye aşağı iniyorduk biz aslanım? Ters teknoloji mi? Labirent mi? Bir aşağı bir yukarı mı? Bir aşağı iki yukarı mı? Allah! Transformers Skibidi Toilet mi geliyor yoksa? Dabbe Skibidi Toilet. Dua bilen dua okusun, sonumuz geldi der gibi baktılar. Bölüm burada bitiyor. Gerçekten mükemmel bir bölümdü. Böyle bir bölüm olmaz değdi. Topuklarım popoma çarpa çarpa koşu koşu geldim arkadaşlar. Cuma on sekiz sıfır sıfırda kısa hakim'e Skibidi Toilet izlettim. iki gelecek. Mükemmel bir bölümdü. Bunu yayınlamak için sabırsızlanıyorum.